Selam arkadaşlar. Umarım herkes iyidir. Fakat büyük felaketler hem dünya hem de ülkemizi peşini bırakmıyor. Önce üç yıl koronayla mücadele, sonra da altı Şubat iki bin yirmi üçte Maraş merkezli on ili etkileyen büyük felaket. on beş milyon insanın hayatını alt üst eden, şimdiki rakama göre elli bin can kaybı, yüz binlerce yaralı var. Ee, dört yüz binden fazla bina yık-, e, hasarlı ve yıkık. Ee, her gün can kayıpları artıyor. Ee, arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup yorum beğen yaparsanız çok sevinirim. bin aboneye on beş kişi kaldı. Hepsi sayenizde on bir ayda altı bin saat izlenme, yüz elli bin görüntüleme ve aa, dokuz yüz seksen beş abone olduk. Teknik ekipmanları kullanmadan alamadık daha doğrusu. Böyle bir basit cep telefonuyla bir şeyler yapıyoruz. Boş durmak yok. Bugünkü konumuz arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz yıllık Türkiye Cumhuriyeti'nde, e, meydana gelen yedi üstü depremleri konuşacağız. on yedi tane yedi üstünde büyük deprem yaşamış Türkiye Cumhuriyeti. E, ilkini bin dokuz yüz otuz yılında, e, Hakkari'de yaşıyor. E, burada arkadaşlar, e, can kaybı, bakayım şöyle. Çok özür dileriz. Evet, Hakkari'de deprem yedi nokta altı oluyor Hakkari'de arkadaşlar. Ölüm iki bin beş yüz on dört. üç bin bina yıkılıyor. Tabii o zamanın kurtarma ve teknoloji şartları çok zor. Ee, ikinci deprem arkadaşlar bin dokuz yüz otuz dokuz senesinde Erzincan'da oluyor. Bu Cumhuriyet tarihinin en şiddetli depremi yedi nokta dokuz. yedi nokta dokuz. Ölüm yüz on altı bin. Ee, yerin yirmi kilometre altta olmasına rağmen yedi nokta dokuz büyük hasar yapıyor. Erzincan şehrinin hemen hemen hepsi yıkılıyor bin dokuz yüz otuz dokuzda. Bu gece sıfır bir elli yedide oluyor. Geceye kalıyor. İlk Hakkari depremi de gece sıfır sıfır dört. Bir de burada, e, hani hep merak edilir ya kaç tane gece deprem olmuş, kaç gündüz. Burada on yedi deprem hemen hemen yarı yarıya gece gündüz eşit gibi. dokuz gündüz sekiz gece. Onları da söylüyoruz unutmadan. Evet, ilk deprem Hakkari sıfır sıfır otuz dört gece. İkinci de gene sıfır bir elli yedi Erzincan gece oluyor. yedi nokta dokuz. Ee, elli saniye sürüyor arkadaşlar. Ee, Bu Erzincan, e, ili on bir kez yıkılıyor tarih boyunca. Tekrardan yapılıyor. Erzincan, e, birinci derecede fay hattı. En tehlikeli il. E, yüz bin yaralı oluyor bu yedi nokta dokuzda. Üçüncü deprem arkadaşlar bin dokuz yüz kırk iki Tokat Erbaa'da oluyor. yedi şiddetinde. E, bu gündüz oluyor on yedide. Yani beşte gündüz beş oluyor. otuz saniye sürüyor. E, yerin beş kilometre altında oluyor. üç bin ölü, on bin yaralı var. Dördüncü depremimiz Kastamonu Tosya'da oluyor. bin dokuz yüz kırk üçte yedi nokta iki şiddetinde arkadaşlar. Ee, burada da ölüm sayı, ölü, bu gece oluyor, sıfır beş yirmi iki sabaha doğru gece diyoruz. kırk saniye ve dört bin, e, can kaybı oluyor. Çanakkale Yenice depremi arkadaşlar bin dokuz yüz elli senesinde oluyor. yedi nokta iki bu akşam yirmi bir, yirmi birde oluyor, dokuz yani buna gündüz diyoruz, yani kimse uyumadığı için gece diyemeyiz. Gece on ikiden sonrakiler gece. Gündüz dediğimiz öğlen iki ile akşam on bir arası olan depremlere gündüz diyoruz. Ondan sonraki gece on iki ile sıfır sabah yediye kadar da gece diyoruz. İnsanlar uyuduğu için uykuda yakalanıyorlar. Evet arkadaşlar, e, dedik dört Şubat bin dokuz yüz kırk dört Gere'de, e, üç bin beş, üç bin dokuz yüz elli dokuz ölü, yirmi bin yaralı var. Altıncı depremimiz arkadaşlar Çanakkale Yenice bin dokuz yüz elli üç yedi nokta iki, e, dokuz akşam dokuzda oluyor. yedi bin bina yıkılıyor. üç yüz altmış beş ölüm var. Yedinci deprem Muğla Fethiye depremi. Bu Muğla Fethiye depremi böyle iki gün üst üste oluyor. Depremleri diyebiliriz. Seri deprem. bin dokuz yüz elli Nisan'da oluyor. Ertesi gün gene oluyor. İlk günü bir yedi nokta bir yaşıyor. İkinci gün yedi nokta üç deprem oluyor. Birer gün arayla. Seri depremler. otuz kilometre altında oluyor. Ee, üç bin bina yıkılıyor ve altmış yedi ölüm var. Arkadaşlar burada görüyorsunuz depremin üstte iki gün oluyor. Deprem yedi nokta bir, yedi nokta üç gayet büyük ölçek. Fakat yerin otuz kilometre altında olduğu için ölü sayısı çok kısıtlı. altmış yedi ölüm. Yani şöyle söyleyeyim, İstanbul'da diyelim yedi nokta beş oldu. Eğer yerin beş kilometre üstündeyse hasarı çok farklı olur. Yerin yirmi kilometre altındaysa hasarı çok daha fa-, farklı olur. Dua edelim de ne kadar altta olursa yüzeye sarsıntı az olacağı için hasar o kadar ölüm, yaralanma, hasar az olacaktır. Yani şöyle depremler de var. altı nokta dört şiddetinde oluyor. Fakat yerin beş kilometre üstünde ölü sayısı, yıkım çok fazla oluyor. Bu çok ince bir detay.
Evet arkadaşlar, sekizinci deprem Bolu Mayıs bin dokuz yüz ellide meydana geliyor. Bu gece diyebiliriz. sıfır beş otuz üç sabaha doğru herkes yatarken yedi nokta bir, elli iki ölü, dört yüz elli iki bin ölüm, dört yüz bina has-, hasarlı, dört yüz bin bina. Evet, Bolu'da dört yüz bin bina hasarlı, elli iki bin ölüm oluyor bin dokuz yüz elli yedide. Bolu'nun Mudurnu kazasında oluyor bu. Tekrar Bolu Mudurnu on yıl sonra bir daha oluyor aynı yerde bin dokuz yüz altmış yedide. İlki bin dokuz yüz elli yedide oluyor. Bu sefer gündüz oluyor. on sekiz elli altı akşam yedide millet işten çıkarken gündüz diyoruz. Bu yedi nokta iki oluyor. Bu da yerin otuz üç kilometre altında. Onun için, e, hasar bin seksen altı ölüm oluyor. Hasar az oluyor. Evet arkadaşlar. E, onuncu Kütahya Gediz bin dokuz yüz yetmiş yılında oluyor. Bu yedi nokta altı. Bu epey kuvvetli bir deprem, yedi nokta altı. Ee, Erzincan depreminden sonra ikinci en şiddetli Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşanan deprem şu an için diyebiliriz. E, altı saniye sürüyor. Fakat evet, e, bin, e, bin seksen altı ölü, e, Gediz depreminde. Ama o zamanki tabii nüfus ilçe şimdiye kıyaslarsak gene de yüksek yani bin seksen altı. O zamanki nüfus Türkiye'nin elli sene önceyle şimdi, e, çok fark var. Bu rakamları böyle on yıllık nüfusa kıyaslamak lazım. Örneğin iki bin beş yüz, e, Hakkari depremi bin dokuz yüz otuz, iki bin beş yüz on dört ölü çok büyük rakam. Zaten komple şehir yıkılıyor Hakkari. E, çünkü bin dokuz yüz otuzda zaten Türkiye'nin nüfusu, e, yaklaşık, şimdi tam bilmiyorum ama, e, on beş milyon civarı bin dokuz yüz otuzda. E, iki bin beş yüz rakamı çok, e, o zaman için, e, yüksek rakam. Evet arkadaşlar, e, şimdi, e, on birinci depremimize bakalım. E, on birinci depremimiz arkadaşlar Van Çaldıran. Van'ın Çaldıran kazasında oluyor. yedi nokta beş, yedi nokta beş. Ö-, bu gündüz oluyor. Öğlen on iki yirmi iki. Öğlende oluyor. Öğlen yemi, yani öğlen, tam öğlen sırası. on bin bina yıkılıyor arkadaşlar. E, aşırı soğuk kar varmış. E, dört bin ölü, beş bin de yaralı var bu yetmiş altıdaki Van Çaldıran depreminde. Aşırı soğuk kar tabii ölümleri arttırmış olabilir. on ikinci deprem tarihteki arkadaşlar Kocaeli Gölcük on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz. Bunu ben de çok iyi hatırlıyorum. Ben de İstanbul'da hissettim. Tüm Marmara'yı etkiledi çünkü sırf Gölcük, Kocaeli değil. Ee, oradan tutun Tekirdağ'a kadar bütün İzmit, İstanbul, Balıkesir, e, bütün ba-, Marmara bölgesindeki yedi tane ili etkiledi. E, gece sıfır üç sıfır ikide oluyor arkadaşlar. E, ve yedi nokta dört şiddetinde. Resmi rakamlar tabi bunlar hep ölüm sayıları. on sekiz bin yedi yüz üç yüz yetmiş üç, elli bin yaralı diyor. üç yüz elli bin ev ve iş yeri yıkılmış. Şimdi bu rakamlar hakkında e, en sonunda bir gene açıklama yapacağım arkadaşlar. Resim rakamlarla işte bizim gördüğümüz veya bizim inandığımız rakamlar arasında fark var. on üçüncü deprem Düzce depremi. Gene bin dokuz yüz doksan dokuzun Kasım ayında oluyor. Şid-, gündüz oluyor bu da on sekiz elli yedi, akşam yedi gibi. E, hızı, e, şiddeti yedi nokta iki, otuz saniye sürüyor. sekiz yüz kırk beş vatandaşımız hayatını kaybediyor. beş binde yaralı oluyor. on dördüncü depremimiz arkadaşlar. Van Ekim iki bin on bir on üç kırk bir. Bu da gündüz oluyor arkadaşlar. E, yirmi beş saniye sürüyor. yedi nokta iki şiddeti var. Tüm Güney ve Doğu Anadolu'da hissediliyor. altı yüz dört vatandaşımız hayatını kaybediyor. beş bine yakın yaralı oluyor. on beşinci Bingöl Mayıs iki bin üçte oluyor arkadaşlar. altı nokta dört. Bu gece oluyor. sıfır üç yirmi yedi tam insanların derin uykusunda. yüz yetmiş altı ölüm var. altı yüz yirmi beş binada yıkılıyor. on altıncı depremimiz arkadaşlar. on altı Ekim iki bin yirmi Ege depremi diyoruz buna. Aslında bu deprem Yunanistan topraklarında, Yunanistan sahasında oluyor. Fakat orada olan yerde, merkezde hiçbir şey, yıkım, ölüm olmuyor. Bizim İzmir Bayraklı'da, Bayraklı ilçesinde yüz on yedi vatandaşımız hayatını kaybediyor. Bu da, e, ne kadar ironik, ne kadar, e, ça-, oradaki malzemenin, zeminin, e, kötü ve, e, hesapsız olduğunu gösteriyor. Çünkü Yunanistan'ın merkezinde olan bir depremin yaklaşık iki yüz üç yüz kilometre ilerisinde ölüm var, yüz on. Fakat merkezinde olan depremin bir tek ölüm yok. Bunu çok iyi düşünmek lazım. Zaten bu konuda biraz sonra açıklama yapacağız. Ee, ne ders çıkardık, ne ders çıkarmadık. yüz yılda on yedi tane büyük deprem yaşıyorsunuz. Neler yapmışız, bakalım neler yapmamışız arkadaşlar. Müsaadenizle son depremi de hep birlikte yaşadık arkadaşlar. altı Şubat iki bin yirmi üç, e, sıfır dört on yedide gece bu oluyor. Maraş merkezli, Pazarcık Bucak merkezli. on vilayet hissediyor. Bunlar Hatay, Antakya, Malatya, Adıyaman, Şanlıurfa, Diyarbakır, Adana, Osmaniye, Kilis. yedi nokta yedi ölçülüyor arkadaşlar. Ee, yaklaşık buradaki nüfus on beş milyon, on beş milyon insan etkileniyor. Ee, ağırlıklı etkilenen yer Hatay, Antakya, Adıyaman ve Maraş ve ka-, ilçeleri tabii. Esas, e, büyük hasar, ağır, ağır yara alan yerler bunlar.
Ee, bu Maraş depremi dünya kara üstünde olan, karada olan en büyük depremlerden biri. Tarihe geçecek. Çünkü uluslararası deprem bilim uzmanları gelip burayı araştırıyorlar. Çok büyük e, araştırmalar ve e, bu konuda tezler ve e, notlar alıyorlar. Tarihteki en büyük kara depremlerinden biri, birkaç tanesi. Çok büyük coğrafyayı etkiliyor ki arkadaşlar. Lübnan, Suriye, Irak, İran, Ürdün, İsrail, Mısır geniş bir e, e, Orta Anadolu, e, Kuzey Afrika ve e, birçok coğrafyayı etkiliyor, kıtayı. E, Türkiye üç kilometre kaymış arkadaşlar Türkiye. Bu o kadar kuvvetli bir şey ki. Ve bugün dört Mart günü ölü sayısı elli bine yaklaştı. Kaybımız elli bin insanımızı bir dakikada kaybettik. Buna şöyle de diyebiliriz. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir dakikada kaybedilen can sayısı, insan sayısı bu depremde arkadaşlar bir dakikada birden elli bin insanınızı kaybediyorsunuz. Fakat bu rakam daha daha yükselecek tabii. Bütün enkazları kaldıramadılar daha. yirmi sekiz gün oldu. Ee, belki, umarız yükselmez ama bu sayı yükseleceği bir gerçek. Ee, evet arkadaşlar. E, şimdi bugüne gelelim arkadaşlar. Günün sonunda ne oluyor arkadaşlar? Evet, e, Türkiye Cumhuriyetimiz yüz yılında on yedi tane büyük deprem yaşıyor anlattığım gibi. Yüz binlerce canımızı kaybediyoruz. Milyonlarca insanlarımız yaralanıyor, e, sakat kalıyor, hayatlarını çok zor şartlarda e, idame ettiriyorlar. E, nesiller sakat kalıyor, e, zorluk çekiyor. Çünkü bu nesiller aktarmalı geliyor. Babası çekmişse oğlu da çekiyor. Ee, ve şu bugünkü bütçemizin belki on on beş misli maddi kaybımız var. Arkadaşlar bin dokuz yüz otuzlarda otuz dokuzlarda olan depremde Başbakanı İsmet İnönü halka işte Allah'ın takdiri, Allah'ın takdiri diye başlıyor konuşmasına. Allah'tan geldi. İşte devamını biliyorsunuz. İşte bin dokuz yüz ellilerde Adnan Menderes de başlıyor. Allah'ın takdiri, Allah'tan geldi. Çok büyük deprem. Biz bir şey yapamayız. Allah'tan. bin dokuz yüz yetmişlerde Demirel Başbakan söylüyor aynı şeyi, nakaratı. bin dokuz yüz seksenlerde seksen seksen dokuz arası Özal söylüyor.
doksanlardan iki binden sonra da şimdiye kadar Başbakan, Başkan Recep Tayyip Erdoğan söylüyor. Yani tüm siyasiler, hükümet önce bu işin Allah'tan geldiğini, Allah'ın takdiri olduğunu diyor halka. Halkın ağzında da genelde Allah'ın takdiri, Allah'tan geldi. Allah devletimize, milletimize zaval vermesin. Tabii vermesin de ama hırsızları da yakalasın. Arkadaşlar bu depremler e, e, şimdiki teknolojiyle zaten yaklaşık günü hariç her şey biliniyor. Bunların haritası var. Hangi zemin sağlam, hangi zemin çürük. E, teknolojik imkanlar var. Nereden nasıl gelmiş. E, tarihteki bütün deprem araştırılıyor. Aradaki e, yılları yaklaşık biliyorlar. Yani yirmi yıl aşağı yirmi yukarı kesin biliyorlar. Ondan sonra şimdiki teknolojiler e, binaların yapı e, açısından çok teknoloji ilerlediği için e, iyi malzemeler kullanabilirsiniz. Arkadaşlar inanılır gibi değil. Yani on yedi tane büyük deprem yaşıyorsunuz ve iki bin yirmi üçün Mart'ında, e, Şubat'ında gene böyle e, bin dokuz yüz otuz sekiz gibi acı yaşıyorsunuz. Hiç ders alınmamış. Ne hükümet ders almış, ne devlet ders almış, ne insanlar ders al-, ders almış, ne siyasiler ders almış. E, ne e, müteahhitlerimiz, ne mimarlarımız, ne işte bu işten sorumlu belediyeler, Ulaştırma Bakanları, hiç kimse de, ders almamış arkadaşlar. E, bugünden sonra bana sorarsanız elli sekiz yaşındayım, ders alınır mı? Gene alınmaz. Sistem, düzen düzelmez. E, çünkü bunun için bence, benim görüşüm tabii, meclisten e, bir kere bir anayasa kanunu çıkaracaksın. Bu hükümetler değiştiremeyecek bunu. E, nasıl ilk dört madde değişmezse. Bu sorunlara ömür boyu bir kere hapis e, ve bunun affı mafı olmayacak. Böyle e, baştan yukarıdan meclisten başlayacak. Devlet, hükümet, belediyeler, ulaştırma, insan. En mühimi arkadaşlar insanın vicdanı ya. Yani devlet, tamam kanunlar, <clears throat> yaptırımlar, denetimler olsun tabii de. Bakın benim yan komşum var hemen bitişimde, şu duvarın yanında üç yıl taşınalı. Bu genç arkadaşımız mimar. Bir çocuğu var, yeni de evlendi sayılır. Arkadaşlar bu başlıyor mimarlık diplomasını alıyor işte. altı sene okuyor. E, lise, ilkokul, ortayı sayarsanız yirmi beş yılını okumaya veriyor. Hayatının dörtte birini. Gidiyor bu avcıların arasında bir Gülpınar, orada başlıyorlar site bina yapmaya bir firmadan, iş, büyük firmadan. Ya diyor biz kağıda çizdiğimiz şeyler diyor, şimdi örnek veriyorum yirmilik demir diyelim ana kolonlara. Bir bakıyor diyor adam on altılık koyun diyor. Müteahhit, patron neyse oradaki sorumlu.
Ya diyor ki bu olmaz diyor ki, yani bu projede neyse onu koyacaksın diyor. Burada diyor insanlar, yüzlerce insan, bunlar hani olmaz diyor, ben yapamam diyor. Çimentoyu döküyor, bir hafta on gün beklemesi lazım doğal süreç. Üçüncü gün hadi başlayın. Ya diyor çimento ıslak kardeşim, bu o çıkılmaz yani çalışamayız. Sen başla. Çocuk on beş gün sonra arkadaşlar o firmadan ayrılıyor. Diplomasını da bırakmıyor. Hatta diyorlar ki sen mimarlık diplomanı bırak, gelmesen de olur. <laughs> Sorumluluğunu ona yükleyecekler. Aylık yollayacaklar falan. Böyle sistem dönüyor. Bu dediğim de yani arkadaşlar iki bin bilemediniz on olsun. Yani doksan dokuzdan sonraki, hani bin dokuz yüz doksan dokuz yılında e, hükümet, devlet deprem yönetmeliği getirdi. Çok ağır işte çimentolar raporlu, demirler yivli raporlu, çok sıkı denetimler, çok cezalar. doksan dokuz depremden sonra olan olayı anlatıyorum bir de. Hatta bu Maraş'taki depremdeki yıkılan binaların yüzde kırkı, yüzde otuz beşi doksan dokuzdan sonra yapılan binalar ve yıkılıyor, hasar alıyor. O da çok korkunç. Ee, ya bu mimar arkadaşımız mimarlığı bırakıyor. Ben diyor katil olamam diyor. Ben vicdanım var diyor insanlara diyor. Geliyor bir kamyonet alıyor ufak. Nakliye yapıyor. Ekmeğini çıkarıyor. Kargo gibi bir şeyler yapıyor. Ya burada yani bu vicdanla alakalı, insanlıkla alakalı. Yani e, bu e, insanla ilişkiniz. Yani yirmi tane kolon koyun arkadaşlar. on dokuzunu çok iyi sağlam yaptım. Bir tanesini çürük yap veya gözden kaçır, böyle bina oraya yatar. Hiç şans, hiç affı yok. E, bu ruhsatı verirken milyonlarca insana evlerine, siz çocuklarınızla, torunlarınızla, sülalenizle oturun rahat rahat gece yatın, e, huzurlu evinizde huzurlu olun diye bu resmi ruhsatları veriliyor. Yüzlerce imza var, denetim var. E, biz de evlerimizi alırken o imzalara yukarıdan aşağı güveniyoruz. Fakat günün sonunda e, bu acıları yaşıyoruz. Gerçekten çok korkunç arkadaşlar. on yedi tane büyük deprem yaşıyorsunuz. Ve yüz yıl sonra da gene aynı acıyı yaşıyorsunuz. Hiçbir bir, bir metre ilerlememişiz bir yol. Ee, nasıl olacak bilmiyorum. Takdir sizin. Ama benim hiç şeyim yok. Ee, çünkü de, e, bu coğrafya deprem coğrafyası. Bu depremle yaşamaya mecburuz. Onunla kardeş olmaya mecburuz. Yani bu deprem bin beş yüz on yedide de olmuş, bin sekiz yüzde de olmuş, bin yüzde de olmuş, dokuz yüzde de olmuş, milattan önce üç yüz yılında da olmuş, milattan önce bin beş yüz yılında da olmuş. Arkadaşlar burada bilinen elli bin yıldır deprem oluyor. Yani bu bunun kaçarı yok. Burada bu coğrafyada yaşayacaksak e, bu tedbirleri çok sıkı almak lazım. Doğayla, e, doğaya şaka, doğaya, e, doğaya e, tolerans vermez. Yani en ufak şeyde sizi affetmez. Onun için e, herkes e, Vicdanıyla önce. Önce vicdan, önce insanlık. Senin çocukların, annen baban orada kalacakmış gibi yapacaksın. Mimarı, müteahhidi, belediye başkanı, işte fen müdürü, çavuşu, kalfası, herkes vicdanını eline koyacak. Ee, Burada saymama gerek yok. Dünyada örnekleri var işte. Japonya, Uzak Doğu, bunlar deprem bölgesi. Her gün sarsılıyorlar. dokuz, sekiz buçuk, sekiz, yedi. Hatta Güney Amerika ülkeleri bile ekonomileri kötü olmasına rağmen adamlar sekiz yedi, sekiz buçuk deprem yaşıyor. Yani ölü sayısı çok düşük. Ee, bu insanlar da Allah'ın takdiri olması gerek. Ee, ben çok uzattım herhalde. Bu Maraş, ben altı Şubat'ta olan depremden üç gün sonra dokuz Şubat'ta çok zor yolculukta Maraş'a, oradan Pazarcık, Adıyaman, üç dört günlük bir orada gördüklerimi anlatacağım başka programda. Bu yirmi üç dakika bitmek üzere. Sizi çok sıktım ama bunlar çok mühim tarihi e, olaylar. Tarihte yaşadığımız acı gerçekler. Bundan sonra yaşamayalım diye inşallah çocuklarımız güzel, dürüst, vicdanlı mimarlar çıkarırız, müteahhitler çıkarırız, belediye çalışanı, imar müdürleri çıkarırız da bunlar kesinlikle e, de, dürüst planlanan kağıttaki gibi uygulamada da yaparlar da böyle depremleri yaşamayız. Zemini iyi seçeriz. Rant, para, ahbap, dost, çavuş ilişkisini keseriz. Evet arkadaşlar, öteki programda bu çok zor, acı yaşadıklarımı dokuz Mayıs ve on üç Mayıs'taki acı maceralı deprem bölgelerindeki yaşadıklarımı size anlatacağım. Tekrar lütfen abone olup yorum beğeni yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Umarız bu son acı olur. Bunu ilimle, vicdanla, dürüstlükle ve teknolojinin verdiği imkanlarla yeneceğiz. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Depremde tekrar vefat edenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Ailelerine sabırlar diliyorum. Onlara Allah yardım etsin. Biz de yardım edelim. Çok zor bir durum. Ben orada yaşadım. Sanki benim ailem, ben depremin altında kalmış gibiydim. Bu konuyu da dediğim gibi gelecek programda epey uzun çünkü bir yarım saat sürebilir. İki şey yapabilirim. Evet arkadaşlar, her şey için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Elleriniz dert görmesin. Elinize yüreğinize sağlık. Eksik olmayın. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın.